تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Biraz önce saydığım bütün bu ibadetleri düşünün. Namazı, orucu, haccı, mesela zikri, cihadı, aklınıza gelecek her türlü ibadeti düşünün. Bütün bu ibadetler muvakkat, belirli vakitler arasında yapılan ibadetler. Yani namaz senin örneğin günde bir saatini, 1,5 saatini alır. Oruç yılda 30 gününü alır. Hac böyle, cihat böyle, ezkarın böyle, diğer ibadetler böyle. Yani her birinin belirli bir vakti vardır. Ama kardeşler, evlilik öyle bir şey ki sen evlendiğin anda, eşinle nikah kıydığın anda o evliliği tekrar bitirene ya da sen ölene kadar her anı ibadet olan bir şey ya. Allahu Ekber. Bakın, namaz günde bir saat, oruç yılda 30 gün. Ama evlilik 24 saatlik bir ibadet. Sen Allah'a isyan etmediğin veya o evliliği bitirmediğin sürece 24 saatin 24 saatinde de ibadet ediyorsun Allah'a ya. Allah için burayı bir düşünün. Yani Müslümanların evliliklerinin ideal seviyede seyretmemesinin en büyük nedeni bence burası. Psikolojik sebepler değil, sosyolojik sebepler değil. Bakış açımız bozuk. Biz evliliği ibadet olarak görmüyoruz. Hem de öyle bir ibadet ki 24 saatlik bir ibadet ya. Sen harama düşmediğin sürece, Rabbine isyan etmediğin sürece, evli olduğun sürece sen Rabbine ibadet ediyorsun. Evet, sen şu anda sevap kazanıyorsun. Bak, hiçbir şey yapma. Sadece meşru bir şekilde evli olarak kal. Sen şu anda o zaman Rabbine ibadet ediyorsun. Allah için, Allah için böyle düşündüğünüz zaman evliliğiniz bambaşka bir mana kazanmaz mı?
Böyle düşündüğünüz zaman evliliğiniz bambaşka bir mana kazanmaz mı?
Evliliğiniz anlamlı olmaz mı?
Evliliğiniz anlamlı olmaz mı?
Böyle olursa evliliğinize siz ekstradan değer vermez misiniz?
Böyle olursa evliliğinize siz ekstradan değer vermez misiniz?
İşte Müslümanların burayı yakalaması lazım. Ben evliliği bir ibadet olarak görmeliyim. Hem de diğer ibadetlerden farklı olarak 24 saati ecir olan bir ibadet. Böyle görmeliyim. Müslümanlar böyle görürse o zaman evlilikleri vallahi anlam bulur. Evlilikleri ideal seviyeye çıkar ve evliliklerini böyle basit nedenlerle asla bitirmezler. Kardeşim, biz cennet için, Firdevs için ne zorluklara katlanıyoruz. Kimimiz gece gündüz Allah yolunda ilim tahsil ediyor, kimimiz Allah yolunda cihad ediyor, kimimiz Allah yolunda mallarını veriyor. Bütün bunların gayesi Allah'a yakın olup cennetine gitmek, Firdevs'ine gitmek. Ya sen bunlarla uğraşırken zorluk çekiyorsun. Evlilik de 24 saatlik bir ibadetse tabii ki onun bir zorluğu olacak. Müslümanlar evliliği ibadet olarak görmedikçe ve normal bir ibadet değil, 24 saatlik bir ibadet olarak görmedikçe elbette evliliklerinde çok ciddi problemler olacak. Ama evliliği ibadet olarak görmeye başladığı andan itibaren evliliğinde bir anlam bulacak, evliliği ideal seviyeye gelecek, evliliği istenilen düzeyde seyredecektir.